Arkadaşlarım, fırfır gırgırdan sonra bir yoğun istek üzerine bir de fırfır yaptık arkadaşlar. Görüyorsunuz. Arkadaşlar şimdi videomuza geçelim. Remzi Eren fırfırı nasıl yapmış? Videomuzda görelim arkadaşlar. Geçin izleyin. Siz de fırfırı yapın. Evde çevirin fırfırı arkadaşlar. Çocuklar mutlu olsun. Merhaba arkadaşlar. Fırfır, gırgırdan sonra bir de fırfır yapılmasına şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi fırfır yapacağız. İki tane su kapağımız, bir tane ipimiz, bir tane ince tornavida, bir tane çakmak. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Başlıyoruz şimdi fırfırımızı yapmaya. Önce kapaklarımızı deliyoruz arkadaşlar. İki kapağı da deliyoruz. Aralarında şu kadar mesafe olacak arkadaşlar. Göster kameraman, görünüyor mu? Ha. Şöyle düğme gibi. Ha bundan var ya, böyle büyük paltolara düğme de olur ha, düğme de. Su kapağından orijinal düğme. Gırgıra çok rağbet geldi. Abi bir de başka bir oyuncak yap dediler. Dönsün dediler. Dünya dönüyor dediler. Biz de çevirelim dediler. Bu sefer de fırfır yapalım dedim arkadaşlar. Su kapağı bol. Nasıl olsa evde. Bol bol su içiyoruz Ramazan'da. Su kapakları da evde bol bol birikiyor. Onları da böyle değerlendiriyoruz. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Bak iki kapağımızı da deldik. Göster. Göster kameraman. Evet. Çok basit, çok kolay. Herkes yapabilir bunu. Ondan sonra şöyle bir ip varmış bizim evde. İp dolaşmış.
İki kat yap daha iyi.
İki kat olmaz. Bir kat, iki kat da yaparız da belki dönmez iki katta. Sonra şey oluruz. Mağdur oluruz.
Çok ince olur o da.
Olsun. İpimizi gördüğünüz gibi şu kadar boyu yeter. Yeter. Bu boyda ip yeter. Bakalım fırfırı döndürebileceğiz mi? Dünya dönüyor. Bizim fırfır niye dönmesin? O da döner. Şu ipin ucunu şöyle bir şey yapayım. Heh. Önce buradan geçiriyoruz. Heh. Ondan sonra bunun iç kısmından geçiriyoruz arkadaşlar. İç kısmından.
Hop gel buraya. He. Evet. Sonra buradan tersinden.
Bir içten bir dıştan.
He, bir içten bir dıştan. Bak benim kameraman bile öğrendi vallahi. Bunu da çekiyoruz. Sonra bir daha içten. İçten arkadaşlar. Bu çok kolay ya. Çok basit. Yapıver evde çocuklara, döndürsün dursunlar. Fır fır dönsün. Valla çarşıdan oyuncak alacak durum kalmadı. Para yok, pul yok. Artık evde değerlendirip böyle çocukları eğlendireceğiz. Hayatta en güzel şey çocukları mutlu etmektir arkadaşlar. Çocukları mutlu edin. Onlar mutlu olur. Hele sizin yap verdiğiniz oyuncaklarla çocuklar çarşıdan aldığınız oyuncaktan daha çok mutlu olur. Aa babam bana bunu yaptı falan filan. Yani çocuklar mutludur ya. Allah'ıma şükürler olsun. Ben iki tane çocuk büyüttüm. Yapıveriyordum elimden geldiği kadar onlara oyuncak. Çarşıdan aldı verdiğim oyuncak kırıyorlardı, şey yapıyorlardı. Benim alıverdiğim oyuncakları saklıyorlardı. Bu biraz uğraştırdı beni ya. Kameraman da hiç yardım etmiyor bana.
Ben de çekiliş.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iplerimizi geçirdik. Şimdi ne kaldı? Bunları monte etmemiz lazım arkadaşlar. Birbirine monte etmemiz lazım. Bantıyla da olur, yapıştırmayla da olur. Fakat ben başka bir stil deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Şöyle tutalım. Şöyle tuttum mu? Heh. Şöyle çakmağla yakacağım buradan.
Kalın o kapaklar yakmakla eriyor mu ki?
Hı.
Yakmakla eriyor mu?
Böyle yapıştıracağım işte. Döndüre döndüre yapıştıracağım bunu. Böyle. Buraya yapıştı. Bak buraya yapıştı. Burayı da yapıştıracağım. Burayı da böyle yakayım.
Bir de şuradan yapıştıralım. Daha ipi yakmayalım, bir daha takamayız. Dikkat edin, ipi yakmayın arkadaşlar. Tamamdır.
Çevir bakalım.
Bir kapat. Evet arkadaşlar, şöyle ipimizi de buradan tünüklüyoruz. Tünüklüyoruz. Bakalım pırpırımız dönecek mi? Bismillahirrahmanirrahim. Evet, pırpır. Şimdi böyle yapıyoruz. Böyle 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 yapıyoruz. Pırpırımızı çeviriyoruz. Evet. Kameraman yanaş, çek pırpırı. Evet arkadaşlar. Görüyor musunuz pırpırımızı? Fırıl fırıl dönüyor.
Tekrar çevir. Tekrar çevir.
Dönüyor işte, fırıl fırıl dönüyor. Fırıl fırıl dönüyor arkadaşlar. Bak görüyorsunuz. Fır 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 fır. Sesi görüyor musunuz arkadaşlar? Araba gibi. Tut tut.
Bilmiyorum. Evet, güzel dönüyor.
Sesi görüyor musunuz arkadaşlar?
<laughs> Ses de çıkıyor.
Yanaş yanına. Araba gibi ses yapıyor arkadaşlar bak. Yapıverin çocuklara, çevirsin evde fır fır. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Böyle oldu ya.
Kapat. Tamam.